Merhaba güzel yurdumun güzel insanları. Merhaba dostlar, nasılsınız? Evet arkadaşlar, hafta sonu geldi. Güzel bir hafta sonu olsun. Mutlu, huzurlu, sağlıklı bir hafta sonu geçirmenizi temenni ediyorum. Efendim, her zaman aynı şeyleri söylemeyeyim ya. Zaten biliyorsunuz, yaparsınız da. Bir paylaşacaksınız, bir de videomuzu likelayacaksınız. O kadar. Başka da bir şey istemiyoruz. Haberler gelsin. Efendim, CHP lideri Kemal Kılıçdaroğlu'ndan kapsamlı bir af çıkışı geldi. 6 ay sonra kapsamlı bir af getireceğiz. Ehliyetten eğitime, Bağkur'dan ne kadar mağdur vatandaş varsa bunlarla ilgili daha listede neler neler var diyor. 3-5 tanesini söylüyor. Kapsamlı bir af getireceğiz. Cumhuriyetimizin yeni yüzyılında vatandaşlarımız rahat bir şekilde girecekler. Bu müjdeyi veriyor. Şimdi bu müjdeyi veriyor. Muhtemelen KYK işte faizinin düşmesiyle ilgili ve okullarda öğrencilere bedava yemek dağıtılmasıyla ilgili bu müjdeyi Kemal Kılıçdaroğlu vermişti. AKP önce reddetti, sonra çıkardı. Şimdi aynısını yapacaklar diye düşünüyorum. Şimdi biz bu haberi yaptık. Sabahında zaten muhtemelen AKP'liler sosyal medyadan troller bir çalışma yapacaklar. Ve bu çalışma şöyle olacak. Efendim, bu kapsamlı affın içerisine PKK'lıları da alacak, cezaevindeki PKK'lıları çıkartacaklar diyecekler. Hatta bizim cezaevine attırdığımız FETÖ'cüleri de çıkartacaklar diyecekler. Bir nabız yoklayacaklar. İstedikleri gelmezse en son ya bunların derdi sizin ehliyetiniz, sizin okulunuz değil, Bağkur'unuz, sigortanız değil. Bunların derdi Abdullah Öcalan'ın çıkması diyecekler. Oradan yüklenecekler. Ha, Abdullah Öcalan derlerse zaten toplumun belli bir bölümünü yakalarlar. Ya çünkü böyle bir toplum. Bu toplum böyle bir toplum. Oysa ki Abdullah Öcalan, rahmetli Muhsin Yazıcıoğlu'nun videosu sosyal medyada var. Abdullah Öcalan bir gazetede yazıyor veya bir dergide. Dizlerim üşüyor diyor. E tipinde miyim? F tipine geçmek istiyorum diyor. Bir iki gün sonra Milliyetçi Hareket Partisi Devlet Bahçeli. Onu E tipinden alacağım, F tipine koyacağım. Herkes alkışlıyor. <laughs> Yani bunu ben anlatmıyorum. Bunu rahmetli Muhsin Yazıcıoğlu, Allah rahmet eylesin, mekanı cennet olsun, o anlatıyor. Videosu da sosyal medyada var, gidin izleyin. Yani. Ama dönüp bakarsan ne diyeceksin abi? Abi bunlarla en büyük mücadeleyi bunlar yapıyor. Tabii. <laughs> Ey yavrum ey.
Şimdi ne olacak? Bunu böyle haber yapacaklar. Bir ay veya 1,5 ay sonra bu kapsamlı affı AKP çıkartacak. O listede ne varsa onların hepsini bir bir affedecek ve bu affı getirecek. Çünkü başka çareleri yok. Yani bunu kendileri de düşünmüyor. Yani artık o hale gelmişler ki bunu muhalefet düşünüyor. Bunu kendileri de düşünmüyor. Bir akıl tutulması var. Ekonomik krizle boğuşan Türkiye için çok kötü bir haber. Olumsuz bir örnek. Kamu spotudur. Lütfen dikkate alınız. Efendim, Kayseri'de bir camide cuma namazı sonrası tam tamına 8.000 TL para toplanmış. İmam arkadaş bu parayı odasındaki kasaya koymuş. Camiden çıkmışlar. Tabii çıkar çıkmaz hırsızlar gelmiş, parayı çalmışlar. Bir kere kasada bu kadar para olduğunu bu hırsızlar nereden biliyordu? Muhtemelen camide namazı kıldılar. Şayet böyle bir hırsız varsa tabii. Kıldıktan sonra da o para kutuları var ya, kutulardaki paraları kontrol ettiler. Baktılar bugün iyi para toplanmış. Yani güzel günaha girilir. Beklediler. Bunlar parayı saydı, imzaları attılar, tutanak tuttular. Bu kadar para toplanmıştır. İmam Efendi de o mübarek elleriyle parayı kasaya koydu. Hırsızlar da girdiler camiye, kasadan parayı aldılar. Şimdi bu haber, şayet ülkede ekonomik kriz varsa öncelikle şunu sormamızı gerektiriyor. Madem Türkiye'de ekonomik kriz var, camide 8.000 lira nasıl toplanıyor? Ey muhalefet! Çocuğuna ekmek alamayan, çocuğuna et yediremeyen zihniyet parayı götürüp camiye verir mi? Bak buradan bir kere muhalefetin yalan söylediğini anlıyoruz. Bir ikincisi de hırsız arkadaşlar Kayseri'de bir camide 8.000 TL toplandığını duyunca şöyle bir bakacaklar. Yani şehir değiştirmek lazım diyenler de olacak. Onun için bu haber çok riskli bir haber. Keşke böyle bir haber yapmasaydınız. En azından meblağı biraz az tutsaydınız. 1000 lira, 500 lira. Hırsızlar şunu derdi. Ya 1000 lira için gidilmez. Tamam mı? Ha 8.000 için gidilir mi? 8.000 de para değil. Ulan şurada 500 lira kalmış lan. Bir asgari ücret toplardınız. Tabii bu camide her hafta 8.000 lira toplanıyor mu acaba? Onu boş verin de size bundan yıllar önce Maltepe Merkez Camisi'nde, şimdi o zamanlar da bu Maltepe İmam Hatibi yapıyorlar. Tamam mı? Bir tane hoca, o işte Cuma'da denk geldik. Dedi ki İmam Hatibimizin dedi şeylerini dedi, kapılarını yaptıracağız dedi. 300 bin lira paraya ihtiyacımız var dedi. 300 bin TL. Tamam mı?
Neyse, cuma çıkışı yardımı yapan yaptı. Aradan 2 cuma geçti. Biz gene Maltepe'ye düştü işimiz. Dedik cumayı orada kılalım. O zamanlar mübarek zamanlarımız he. Alnımız secdede. Neyse. İşte ulan girdik camiye. Aynı imam, ona denk geldik. İmam dedi ki arkadaşlar teşekkür ediyorum cemaatim, Allah razı olsun. Allah yardımlarınızı kabul buyursun. Cennette size bir pencere açsın. Sürekli imamlar böyle lafları söylerler ya. İşte İmam Hatip için kapı veya pencere neyse bunun için 300 bin lira istemiştik ya. 300 bin lirayı o cumada topladık. Şimdi de petekler yapılacakmış İmam Hatip'in tamamına. 400 bin liraya ihtiyacımız var. Bir iki cuma sonra gittik, ulan onu da toplamışlar. Ulan onu da toplamışlar. Yok böyle bir şey ya. <laughs> Ulan Merkez Bankası'nda o kadar para yok lan. Ey yavrum ey. <laughs> Ya Rabbi ya Rabbi. Ulan şeytan çık aklımdan. Efendim Erdoğan beni andı. Nereden çıktı bu? Reisimiz Recep Tayyip Erdoğan. <laughs> Efendim Süleyman Soylu'nun, o da mübarek. Reisimiz Süleyman Soylu. <laughs> Neyse durun. <laughs> Arada böyle gülme krizleri geliyor. Kusura bakmayın. Efendim Süleyman Soylu, İçişleri Bakanı Süleyman Soylu'nun sosyal medya danışmanı Emin Şen. Özgür Özel bunların 8.000 kişilik bir troll ordusundan bahsetmişti. Telegram üzerinden yürüyorlar demişti. Sosyal medyada ne kadar etkin olduklarını anlatmıştı. Hatta Eminimsi mi Eminemsi mi öyle bir hesabı varmış Twitter'da ve bu hesap üzerinden geçmişteki yapmış olduğu paylaşımlar. Anıtkabir'i yakacağız paylaşım. 2023'ü gösteriyor. Yıllar öncesinde 2023'ü gösterip Anıtkabir'i yakacağız diyor. İşte Fethullah Gülen'in Türkiye'ye gelmesiyle ilgili Gülen Türkiye'ye gelecek diyor falan. Şimdi en başta kabul etmediler. Yok falan dediler ama bu olay çıkar çıkmaz apar topar Twitter'ını kapattılar. Tabii İçişleri Bakanlığı'nın sitesinden de bu ismi sildiler. İşte müşavir yapmadılar, devlet memuru değilmiş de efendim Süleyman Soylu'nun basın danışmanı dediler. Şimdi çıktı bu Emin Şen isimli troll. Efendim bu Anıtkabir'i yakma muhabbeti ironi dedi. Gülen'in Türkiye'ye gelmesini isteme paylaşımı da ironi dedi. Bunlar ironi. Yani sen hakim karşına çıkmayacaksın. İroni dedin geçtin.
Ama bu paylaşımı ben yapsam hakim karşısına çıkacağım. Hakim karşısına çıktığımda da hakim bey ben burada ironi yaptım desem hakim ne diyecek? Kusura bakma kardeş. Biz seni buraya kadar yorduk. Allah yolunu açık etsin. <laughs> Buyur, teşekkür ederiz geldiğin için. Sana rahatsızlık verdik mi diyecek? Hı? Bu kadar basit. Ben ironi yaptım ve bitti. Diğer taraftan bu Ebabil denilen troll ordusu Özgür Özel'e gitmiyoruz. Biz yolumuza devam ediyoruz diyor. Biz koç muyuz, Sabancı mıyız? Biz burada parasız çalışıyoruz. He, parasız çalışıyor. 8.000 kişilik ordum var ve parasız. Allah rızası için, davamız için bunu yapıyoruz. Tamam o zaman. Hepiniz çıkartın. Hepiniz çıkartın abi. İbanlarınızı. Bakalım ne kadar maaş alıyorsunuz. Tabii bunlar onun da tedbirini almışlardır. Parayı elden alıyor olabilirler. Ne olur ne olmaz. <laughs> Yarın öbürsü gün olur da AKP seçimi kaybederse, tamam mı? İşte isimlerimiz o listelerde yazıyor. Üzerlerine gelirler, İBAN'larda aldığımız paralar ortaya çıkar. Bunun için ne yapalım? Parayı elden alalım mı yapıyorlar acaba? Olur mu? Olur sonuçta. Yani. Ha, dünkü videomuzda mesela ben bu olayı anlatıyorum. Anıtkabir'i yakacaklar. Yakacaklar yerine yanlışlıkla patlatacaklar mı demişim, öyle bir şey ama haberde yakacakları yazıyor yani, yan tarafta koyuyorum. Fotoğrafı da var adamın. Özgür Özel'in paylaştığı fotoğrafı koyuyorum. İsim vermiyorsun diyor. Kim yakacak? Bir gün önceki videomda zaten isim veriyordum ya. Bir gün sonra da onun devamı geldi ya. Atmış olduğu tweetler. Sen bir gün önceki videoyu izlemeyip bir gün sonraki videoyu izlersen bana isim vermiyor dersin. O zaman bir gün önceki videoyu da izle. <laughs> Yani yan tarafta ya burada ya burada bir yere o haberi koyuyorum. Fotoğraf da koyuyorum, resim de koyuyorum. Neyse. Türkiye İşçi Partisi'nden Ahmet Şık Süleyman Soylu'ya seni yargılamayan şerefsizdir dedi. Bu sözler Ahmet Şık'ın sözleri. Biz sadece haber yapıldığı için haber yapıyoruz. Sözler çok şık sözler olmasa da maalesef haber haberdir. Ne yapalım? Şimdi malum bu Ebabil troll ordusu Süleyman Soylu'nun maalesef biraz daha başının ağarmasına sebep oldu. Özgür Özel ifşaladı. Ahmet Şık da diyor ki Süleyman Soylu bana satılmış demişti. Bu troll ordusu da o videoyu sosyal medyada dolaşıma çıkardı. Şimdi diyor ben eğer satılmış olsaydım diyor senin oturduğun o koltukta otururdum.
Ben eğer satılmış olsaydım bir taraftan mafyayla el tutar, diğer taraftan da iktidarın kirli işlerini yapıyor olurdum. Seni yargılamayan şerefsizdir diyor. Bunu Ahmet Şık söylüyor. Tabii ki Ahmet Şık'ı buradan kınıyorum. Sayın Süleyman Soylu'ya, ülkemizin yetiştirdiği nadide İçişleri Bakanı'na bu tarz şeyler söylemeniz bizi derinden üzdü. Sizi kınıyorum Ahmet Şık. Ey Ahmet! Sen kimsin? Efendim, gazetecinin sormuş olduğu bir soru Ahmet Davutoğlu'nu sinirlendirdi. Vermiş olduğu cevap da altılı masayı sinirlendirdi. Gelen tepkiler üzerine Ahmet Davutoğlu bizim oy oranımızı söyleyin biz çıkalım deyip altılı masaya rest çekiyor. Yani geçmişte Meral Akşener'le Kemal Kılıçdaroğlu arasında böyle bir gerginlik olmuştu. Ha masa dağıldı, dağılıyor tarzında haberler çıkmıştı. Şimdi Ahmet Davutoğlu oradan vurmaya başladı. Sebebi de oldu da yarın altılı masa kazandı ve sizin istediğiniz olmadı. O zaman ne yapacaksınız? Ahmet Davutoğlu da kriz çıkar dedi. Tepki gösterdi. Bunun üzerine altılı masa bundan rahatsız olmuş. Ahmet Davutoğlu'nu artık uyardılar mı diyelim, kulağını mı çektiler, ne oldu bilmiyoruz. Ahmet Davutoğlu yanlış anlaşıldım diyor. Sözlerim yanlış anlaşıldı dedi. Şimdi de çıktı. Efendim bize oy oranımızı söyleyin. Bazı çok bilmişler var. Biz ayrılalım. Seçimi mi kazanacaksınız? Bir nevi altılı masaya kafa tutuyor, meydan okuyor, rest çekiyor. Saadet Partisi'ni de işin içine katıyor. Söyleyin biz çıkalım. Aha kapı, aha sapı, çıkmak istiyorsan çık. Söyleyin biz çıkalım. Kime neyin restini çekiyorsunuz ben onu da anlamıyorum yani. Çıkmak isteyen çıkar gider. Kafana silah dayayıp mı oturttular masaya? Yok. Şimdi gelmiş ben çıkayım bari falan. Tamam eyvallah. Bir taraftan haklısın. Doğru. Bazı kendini bilmezler var. Sağda solda konuşuyorlar. Senden rahatsızlar. Ali Babacan'dan, Saadet Partisi'nden, bunların hepsinden rahatsızlar. Ama altılı masa sana. Ya senin oy oranın %2, senin oy oranın %3. Yarın biz seçimi kazandığımızda sizin her dediğiniz olmayacak dediyse ve sen böyle bir tepki gösterdiysen eyvallah. Haklısın. Ama böyle bir şey yoksa çıkıp ne diye böyle guru gürültü yapıyorsun? Kime neyi ispatlamaya çalışıyorsun? Sen Erdoğan'ın yanından gelme birisin. Erdoğan'ın kovduğu birisin. Yani neyi ispatlamaya çalışıyorsun? Hadi gittin, çıktın altılı masadan. Ne yapacaksın? Sen ne yapacaksın? Ne yapabilirsin? Yüzde kaç oyun var? Ha? Yüzde kaç oyun var?
Diğer açıdan da Ali Babacan diyor ki efendim ben aday olabilirim eğer isterlerse. Zaten altılı masadan biri olacak. Oradakilerden biri. Aday olabilirim eğer isterlerse. Çok da güzel yönetirim. Şimdi Kemal Kılıçdaroğlu ne diyor? Seçimi kazanırsak işte Erdoğan yargılanacak. AKP'liler yargılanacak. Ben de şunu düşünüyorum. Şayet Kılıçdaroğlu'nun dediği olursa, bunlar altılı masa ya, altı kişiler. Hepsinin Erdoğan'ı yargılamak için oy vermesi gerekiyor. Evet, Erdoğan yargılansın demesi gerekiyor. Ben Erdoğan'ın yargılanacağını da zannetmiyorum da hani Kılıçdaroğlu dedi diye diyorum. Böyle bir şey. Şimdi Ali Babacan'la Ahmet Davutoğlu buna müsaade eder mi? Ali Babacan'la Ahmet Davutoğlu buna müsaade etse, Erdoğan'ı FETÖ'den yargılayacak olsa, ucu gelip Ahmet Davutoğlu'na, Ali Babacan'a bir şekilde değecek. Buna müsaade etmez. Ülke içerisindeki bazı meselelerden dolayı yapacak olsa, Erdoğan gibi bir lider, ki ben inanmıyorum, altını çiziyorum. Eğer suç işlediyse, bir suçu varsa Ali Babacan'ı da bulaştırmıştır, Ahmet Davutoğlu'nu da bulaştırmıştır. Yarın yargılanacak olsa bunun ucu gelir, bu ikisine dayanır. Bunlar gene müsaade etmez diye düşünüyorum. Nasıl olacak bu? <laughs> Yani sonuçta şimdi Erdoğan'ın yanından giden birisi Erdoğan müsaade etmediği sürece gitmez. Çok temiz kalan birisi de yani Erdoğan'la ilgili bazı şeyleri biliyorsa bunları yarın öbürsü gün açıklayacak diye Erdoğan buna müsaade etmez. Yani biraz düşünmeye başladığın zaman arkadaşlar terelelli olursun. Onun için hiç düşünmene gerek yok. Reisimiz Recep Tayyip Erdoğan. Onu kimse yargılayamaz. Ona kimse soru soramaz. <laughs> Efendim İslam dininde kadının yeri. İslam dininde kadının yeri eve kapatmak, kadının sadece çocuk doğurması, bunun dışında kadının sesinin erkekler tarafından duyulmaması bu mudur? Yani günümüzde kadınlarımız gerek iş hayatında, gerek müzik hayatında, gerek sanat, ne bileyim yani her türlü alanda kendini gösteriyor. Devir peygamberin devri değil. Artık günümüz böyle. Kabul edin etmeyin. Şimdi bir kızlardan oluşan bir grup var. Başı kapalı, açık herkes var. Burada şarkı türkü söylüyorlar, müzik aleti çalıyorlar, eğleniyorlar.
Ebu Bekir Sofuoğlu isimli bir hoca var. Bunu eleştiriyor. İşte kıyamet yaklaşıyor. Neslimizi koru ya Rabbi. Yani kızlarımızın başı kapalı bir şekilde şarkı söylemesi, türkü söylemesi, müzik aleti çalması kıyametin yaklaştığını gösteriyor. Yani bunu Müslümanlar yapınca kıyamet yaklaşıyor. Batı, Avrupa yıllardır başı açık, hatta dıbbigi açık şarkı söyleyen, türkü söyleyen kadınlarla dolu. Bir tane papazın çıkıp bu kıyamet yaklaşıyor anam, sen neslimizi koru dediğini duydunuz mu? Hı? Batı'da kadınlar böyle yaptığında kıyamet yaklaşmıyor ama bizim kadınımız ya da Müslümanlar, Müslüman kadınlar böyle yaptığında kıyamet yaklaşıyor. Ve buna inanan cahil bir kitle var. Ya arkadaşlar yok böyle bir şey. Böyle bir şey yok. Kıyamet yaklaşıyormuş. İnsan öldüğü zaman zaten senin kıyametin kopmuştur. Yok kıyamet yaklaşacak. Yaklaşsın kıyamet. Şimdi bir kadın olarak sen şarkı türkü söylemiyorsun. Kıyamet yaklaşmıyor mu? Hadi lan. Ha? Yaklaşamıyorum bak. Karılarımız şarkı türkü söylemiş. Müzik aleti de çalmış. Şimdi biz zina yapmasak. Tamam mı? Şarkı türkü de yok. Kadınlar. He. Bu tarz şeylerin hiçbiri yok. Allah'ın yasakladığı. Ne yapacak Allah? Kıyameti yaklaştırmayacak mı? Böyle bir garanti mi veriyor bize? Siz bunları yapmayın, ben kıyameti kopartmayacağım. Eninde sonunda bu kıyamet kopacak. Size ne kardeşim? Her koyun kendi bacağından asılır. Günahsa bunu cevabını verecek olan, soracak olan Allah, cevabını verecek olan da o şahıs. Sevapsa sevabı yazacak olan Allah. Yani sizi ne ilgilendiriyor bu? Ya bazı şeyleri gerçekten çok abartıyorsunuz hocalar. Yapmayın böyle şeyler ya. İnsanlar şarkı söylüyor, türkü söylüyor. İnsanlar patlıyor. Patlamanın eşiğine gelmiş. Tamam mı? Sıkıntılı dönemden, sıkıntılı bir çağdan geçiyor insanlar. Maalesef anlayamıyorsunuz. Ha, bana şunu diyebilirsin. Mesela bu Ebu Bekir Hoca'nın bir videosu var işte. Ergenlik çağında kız ve erkek ilişkileri falan onu anlatıyor. Kendi çocuğunun yaşadığı şeyleri anlatıyor. Eyvallah, ben bunlara bir şey demiyorum. Ama burada yani artık buna da karışmayın be. Ya buna da karışmayın be. Şimdi bu 5. oldu. Çekip çekip siliyorum. Videonun bir yerinde artık sinirleniyorum. Sinirlerime hakim olamıyorum. Bu ülkede artık başörtüsü diye bir şey duymak istemiyorum. Bunun haberini de yapmak istemiyorum ama şimdi günümüzde artık AKP maalesef anketlerde kötü geliyor. Tekrardan başörtüsü silahına sarılıyor. Başörtüsü üzerinden bir algı oluşturabilir miyim derdine düşmüşler. Gerek sokaktaki başörtülü muhabirler olsun, İster istemez halkı bir şekilde üzerine giderek galeyana getiriyor. Geçen yaşanan olay, başı açık bir kadınla başı kapalı muhabirin sokakta tartışması. Videoda sadece 1-2 dakikalık bir video var. Sosyal medyada baktım, tamamını göremedim. Bir adamın bu kadın sana işte başını aç hava alsın mı bunu dedi demesiyle tartışma başlıyor ve muhabir kadını darlıyor. Kadına başörtüsüne düşman mısın? Bunu söyletmeye çalışıyor. Ha, kadın düşmanım diyecek ve olay bitecek. Bakın görüyorsunuz subliminal mesaj. Sokak başörtüsüne hala düşman. Hadi hep beraber Tayyip'e oy verelim. Lay la lay la lay la lay. <sighs> Bir dakika. Vallahi arkadaşlar. Birincisi şu. Artık bu ülkede ben sokakta bana mikrofon uzatan insanın şekline şemaline bakarım. Başı kapalıysa röportaj vermem. Her an beni tuzağa çekebilir korkusu oluştu. Her an beni tuzağa çekebilir. Her konuda, bu sadece başörtüsü değil. Ne desen suç olur. Onun için ben röportaj vermem. Bu benim kendi kişisel şahsi görüşüm. Bu videoyu gördükten sonra ben artık bunu düşünüyorum. Türkiye'de sokakta bana bir muhabir gelse, baksam ki başı kapalı, ablacığım yok. Hadi yoluna. Bitti bu kadar. Bitti bu kadar. Bu muhabirin tutum ve davranışları, kadının üzerine gidişi, kadına başörtüsüne düşmanım dedirtmeye çalışması bende böyle bir algı oluşturdu. Kusura bakmayın. Bir ikincisi, başörtüsüyle ilgili bu tarz şeyler duymaktan rahatsız olan arkadaşlar, dönüp önce kendi hocalarınızın cami kürsülerinden başı açık insanlara söylediği sözlere bakın. Başı açık kadın, ambalajı açık çikolata gibidir. He. İşte biz artık sokakları kasap dükkanı gibi olmuş. Kadınlar cılcıbız geziyor. Ben bundan rahatsız oluyorum diyenler. Bunların hiçbirisi ceza almadı. Hiçbirisi yargılanmadı. Hiçbirisi gözaltına bile alınmadı. Bunları sizin hocalarınız cami kürsüsünden söylerken problem yok. Ama size bunlar söylenirken ooo başörtüme laf ettiler. İşte AKP'nin 20 yıllık iktidarında elindeki en büyük kozlardan birisi başörtüsü. Vallahi bilmiyorum.
Dikkat etmek lazım. Efendim CHP lideri Kemal Kılıçdaroğlu TV100'de Uğur Dündar'ın konuğu olmuş. Program canlı dediler ama program canlı değil. Şimdi burada Kılıçdaroğlu Uğur Dündar'la program yapıyor. Program canlı değil. TV100'de yayınlanıyor ve yayın saati içerisinde altta Sadat'ın reklamı çıkıyor. Kılıçdaroğlu Sadat'ı AKP'nin paramiliter yapısı olduğunu söylüyordu. Bazı kirli işlere bulaştığını söylüyordu. İşte Sedat Peker'in de videolarında Sadat'la ilgili anlattıkları ortada. Bir bakıyoruz abi, Kılıçdaroğlu'nun yayınında Sadat reklamı. Tabii sosyal medyada gerek Uğur Dündar'a gerekse TV100'e tepkiler geliyor. Önce bu yayın canlı dediler. Efendim Uğur Dündar benim hiçbir şeyden haberim yok. İşte müdürümüzün de hiçbir şeyden haberi yok. Çok üzülmüş. 3 saniyelik 4 saniyelik bir reklam deyip geçiştiriyor. Ama diğer açıdan Adnan Tanrıverdi, Sadat'ın kurucusunun oğlu Melih Tanrıverdi olması lazım. Bir gazetecinin efendim Kılıçdaroğlu'nun yayınında Sadat reklamı hem de sunucu Uğur Dündar diye bir paylaşım yapmış Serdar Bey. Ona cevap veriyor. Bu zamana kadar agresif reklamlar yapmıyorsunuz diyordu reklam departmanımız. Şimdi gol oldu galiba diyor. Yani bu planlanmış bir şey. Çünkü bu yayın canlı yayın değil. Ki canlı yayın olsa bile arkadaşlar siz bugün herhangi bir partinin liderini programınızda konuk etmek isteseniz sizin kankanız bile olsa programınıza konuk olma zamanı en az bir ay. Bir ay öncesinden, belki 2 ay öncesinden bugünler planlanmıştır. Şimdi bu ortadayken bizim Sadat'ın bu reklamı ne zaman verdiğine ve daha önce Kemal Kılıçdaroğlu'nun yayın saatinden önce bu reklam o saat diliminde yayınlandı mı yayınlanmadı mı? Ona bakmamız lazım. Eğer bu yayınlandıysa problem yok. Sonuçta böyle bir anlaşmaları var. Yani sonuçta adamların sözleşmesi var. Reklam sözleşmesi der geçersin. Ama yok. Bu Kılıçdaroğlu'na has bir şeyse, sırf Kılıçdaroğlu'nu tehdit etmek maksadıyla biz Kılıçdaroğlu'nun yayınında bile kendi reklamımızı veririz. Biz buradayız. Haberin olsun. Ensendeyiz mesajıysa hadi gel buyur seçimleri düşün. Evet arkadaşlar, bugünlük bizden bu kadar. Dinlediğiniz için hepinize teşekkür ediyoruz. Bir kusurumuz olduysa affola. Hakkınızı helal edin. Başınızı şişirdik. Efendim dün paylaşmış olduğumuz videomuz burada. Veya burada dememe de gerek yok. Zaten biliyorsunuz arkadaşlar. Hemen hemen her gün video paylaşıyoruz. Allah'a emanet. İnşallah yarın görüşürüz.